Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki ipli bir model göstereceğim. Modelimiz böyle bir model arkadaşlar. Ben bu modeli bir yakınımda görmüştüm. Bundan ne yapılabilir bilmiyorum ama benim çok yakın bir zamanda arkadaşımın bir düğünü var. Onun için düşünüyorum. Ona lif yapmayı düşünüyorum. Lif ipinden. Lif ipinden de güzel olabilir. Benim iplerim bebe yünü elimde var diye bunları değerlendiriyorum. Yelek de yapılabilir, patik de yapılabilir ama ben arkadaşıma lif yapmayı düşünüyorum söylediğim gibi. Çünkü çok güzel bir model gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapılışı da çok basit. İzlediğiniz zaman siz de bana hak vereceksiniz. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. İlk olarak elimizi sarıyoruz. İlk zincir çekeceğiz arkadaşlar. 30 tane zincir çekmemiz gerekiyor. 2 oldu. 3, 4, 5, 6. Şöyle tekrar yapalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 29, 30. Gördüğünüz gibi 30 tane oldu. Şimdi buraya elimi koyuyorum. Bundan hariç 3 tane daha çekiyorum. 1, 2, 3. Elimi koymamdaki amaç çektiğim zaman hangi zincire batacağım belli olsun. Şimdi buradan sarıyoruz. Biz buna milbaşı diyoruz. Doladık arkadaşlar. Üçüncü, yani o işaretli olan zincirime batıyorum. İlk önce bir tane çıkıyorum. Daha sonra iki tane, daha sonra tekrar iki tane çıkıyorum. Burada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar sarıp aynı yere tekrar batıyorum. Önce bir tane, daha sonra iki ve tekrar iki. Evet, şimdi gene milbaşı alıyoruz. Sayalım 1, 2, 3. Üçüncüye batıyoruz. Önce 1, sonra 2 ve tekrar 2. Zincir çekiyoruz. Aynı yere sarıp tekrar önce 1, sonra 2, sonra tekrar 2 şekilde çıkıyoruz. Milbaşı alıyoruz. Yani üçüncü zinciri tarafa batacağımızda sadece milbaşı alıyoruz. Zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3. Şimdi böyle milbaşı aldık. Önce 1, sonra 2, sonra 3. Zinciri burada çekiyoruz. Bir zincir çekip sarıp aynı yere ikinci defa batıyoruz. O zaman zincir çekiyoruz.
1, 2 ve yine 2. Bu şekilde sona kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona yaklaştık. 1, 2, 3. Batıyoruz üçüncüye. İlk önce 1, bir saniye şöyle alalım. Sonra 2, sonra 2 zincir çekiyorum. Tekrar alıp aynı yere batıyorum. Şimdi sona geldik. Burada 3 zincirlik yer olmadığı için sarıp buraya üçlü bir tane trabzan yapacağım. 3. Evet. Şimdi burada bir zincir çektim. Alt katı böyle. Şimdi asıl amacımız hani iki ip kullanacağız. Fakat ip kırmadan nasıl devam ederiz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim modelimde herhangi bir ip gözükmüyor. Aslında ilk tane, evet birkaç tane gözükebiliyor ama şu kenarları var. Gördüğünüz gibi kenarlarını yaptıktan sonra daha da çok kapanıyor ipler. Şimdi ip kırmadan nasıl mavi ipe geçeriz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu ipi burada bırakıyorum elimden. Maviyi sardım elime. Bunu içinde hala şurası ilmeğim duruyor. Bunu elimden çıkarıyorum. Maviyi sarıyorum elime. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Mavi ipi bunun içinden geçireceğiz. Şuradan geçirdik. Hemen arkadan ilmeği vardı. Şurada onu hafif sıkıyorum. İlk zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ip kırmadan devam etmiş olduk. Çeviriyoruz arkadaşlar. Aynı bir önceki alt sırada yaptığımız gibi mil başını alıp V'ye batıyoruz. Şu aradaki kola değil, bakın V. Şöyle baktığımız zaman V harfinde gözüken yerlere batıyoruz. İlk V'ye batıyoruz. İlk önce 1, daha sonra 2, sonra tekrar 2 çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, sarıyoruz arkadaşlar. Aynı V'nin içine bir kez daha batıyoruz. Önce 1, sonra 2, tekrar 2 olarak çıkıyoruz. Sarıyoruz. Diğer V'ye geçeceğiz. Fakat zincir falan çekmeyeceğiz. Sadece sarıyoruz. İkinci V'ye geçiyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra tekrar 2. Bir zincir çekip sarıp aynı V'nin içine ikinci kez batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar sarıyoruz.
Diğer V'ye geçiyoruz. Şu aradaki kollara değil, bakın V'ye geçiyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra tekrar 2. Bir zincir çekip tekrar aynı V'ye batıyoruz. Bu şekilde sona kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona yaklaştık. Tekrar sarıyoruz. V'ye batıyoruz. Önce 1, 2 ve 2 olarak çıkıyoruz. Zincir batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Gördüğünüz gibi artık burada V yok. O yüzden buna batacağız. Trabzan olarak, üçlü trabzan olarak çıkacağımı söylemiştim. Sarıyorum. Gördüğünüz gibi başındaki zincire batıyorum. Üçlü trabzan olarak çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya size aldırış etmeyin. Daha sonra söylediğim gibi şu kenarları o yüzden dönüyoruz zaten. Kenar danteli yapıyoruz. Evet, şimdi burada ise işte dediğim gibi bunu buradan elimizden çıkarıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz, çıkarıyoruz. Bunu böylece böyle bırakıyoruz. Şimdi ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir modelimize baktık. Bunu elimizde çeviriyoruz. Çevirdik. Gördüğünüz gibi krem ip burada kaldı. Mavi ip burada kaldı. Buraya krem ipe tekrar döneceğiz. Sıra çünkü kremde. Arkadaşlar başına batıyoruz zincirin. Hani şu trabzan çekmiştik ya. Zincirin başına batıyoruz. Evet. Elimize kremi sarıyoruz. İlmeği arkaya getirelim. Önde güzel durmuyor çünkü. Şöyle buradan çekip içinden çıkarıyoruz. Alttan aldık, çıkardık. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bakın alttaki krem ipi en üstte çıkardık tekrar. Maviyi burada bıraktık. Dönüyoruz arkadaşlar. Yine sarıyoruz. Hemen ilk V'ye yine batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyoruz. Bir zincir sarıyoruz. Aynı V'ye 1, 2 ve 2 olarak çıkıyoruz. Tekrar sarıyoruz arkadaşlar. Yandaki V'ye önce 1, sonra 2, sonra 2, bir zincir sarıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak evet sarıyoruz. Diğer V'ye geçiyoruz. Önce 1, sonra 2 ve tekrar 2. Burada bir zincir çekiyoruz. Aynı V'ye tekrar batacağımız için. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde sona kadar devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar sona geldik. Son V'ye batıyoruz. Şunu şöyle yapalım. Elimize dolanmasın. 2, 2 olarak çıktık. Zincir sarıyoruz. Şöyle. Bu da elimize bayağı gelmeye başladı. Evet, şu burada başka V olmadığı için şuraya batmam lazım. Üçlü bir trabzan yapacağım oraya. Çünkü bir tane boşluk kalıyor. Ona en başta trabzan yaptığımız için aynı şeyi takip etmemiz lazım. Burada ise ne yapıyoruz? Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Önce şöyle sarıyoruz. Bu krem ipi ilmeği arkaya atıyoruz. Maviyi geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi krem ip ilmek arkada kaldı. İp koparmadan nasıl devam ederiz? Nasıl üçlü çıkıyorduk? Önce 1, sonra 2, sonra 3 olarak. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 zinciri çektik. Ne oldu? Kremi alt katta bırakıp maviyle yukarı çıkmış olduk. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Tekrar bu uca geldiğimizde kremi üst kata çıkaracağız zaten. Şimdi sarıyoruz. İlk V'ye dediğim gibi batıyoruz arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir zincir sarıyoruz. Önce 1, 2 ve 2 olarak sarıyoruz. Sıradaki V'ye geçiyoruz. Evet, 3 çıktık. Bir zincir sarıp aynı V'ye tekrar giriyoruz. Evet. Sıradaki V'ye geçiyoruz. Zincir. Aynı V'ye batıyoruz. Artık bunu bayağı bir öğrendik. Bu şekilde sona kadar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona yine geldik. Gördüğünüz gibi son V'ye batıyoruz. İkili, ikili çıktık. Zincir sarıyoruz. Evet. Şimdi buradan aynen ip koparmadan V bittiği için yine üçlü trabzan yapacağım bu köşeye. Şöyle batalım. Biraz sıkı çekmişim zincirimi, girmiyor. Şöyle köşeye de bassak olur. Üçlü trabzan olarak çıkıyorum. Şimdi bir zincir çekelim. Geniş bir zincir çeksek olur. Bunu burada bırakıyoruz. Şimdi kreme dönüyoruz.
Sıra kremde. Şimdi burada az önce göstermiştim. Kremi üst kata nasıl çıkarıyoruz? Hemen şu baştaki zincire batıyoruz. Tığımın ucu herhalde biraz kalın ya da zincirlerim çok dar, sıkı çekmişim. Alttan çekiyoruz. Çıkarıyoruz. Çok basit. Hiç ip koparmadan gördüğünüz gibi kremden maviye, maviden kreme atlayabiliyoruz. İp koparmadan devam etmek hem kolay oluyor hem de daha güzel duruyor. Hiçbir ip kırığı olmuyor. Bakın. 3 zincir çektik. Çeviriyoruz. Sarıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ilk V'ye batıyoruz. Önce 1, 2 ve 2 çıkıyoruz. Zincir sarıp önce 1, sonra 2, sonra 2 sarıyoruz tekrar. Bu şekilde yine sona kadar gelelim arkadaşlar. Bir zincir. Evet, sona geldik dediğim gibi batıyoruz son V'ye. 2, 2 olarak çıktık. Zincir sarıyoruz. Aynı V'ye batıyoruz. Şimdi burada şu trabzanı devam ettirmemiz gerekiyor. Hemen onun tepesine batıyorum. 3 trabzan olarak çıkacağım. 1, 1 ve 1 şeklinde. Şimdi burada mavi nasıl yukarı çıkarırız onu göstereceğim. Zaten amacımız söylediğim gibi ip koparmadan devam edebilmekti. Sarıyoruz. Sardığımız gibi elimden çıkarıyorum. Arka tarafa koyuyorum. Mavinin ilmeğinden geçiriyorum. Çekiyorum ilmeği. Maviyi elime sarıyorum. Sardım mı? Evet. Şimdi önce bir, sonra tekrar, sonra tekrar şekilde çıkarıyorum. 1, 2, 3 gördüğünüz gibi oldu. Şimdi sarıyoruz. İlk V'ye batacağız. 1, 2 ve 2 zincir. Tekrar batıyoruz. 1, 2 ve 2. Bu şekilde sona kadar devam edelim arkadaşlar. Evet, sona geldik yine arkadaşlar. Sona batıyoruz. Son V'nin içindeyiz. Zincir ve aynı yere batıyoruz. Burada göstermek istediğim şu ipleri görüyorsunuz. Sadece mavi ve kremin ipleri var. Bu başlangıç ipimiz. Yani hani hiç ip kırmadan iki iple nasıl devam edebiliriz onu gösterdim. Bakın gayet de çok güzel bir model oldu. Diğer modeli de gösterelim.
Bunun sadece ondan farkı şu kenarları, bunun hani kenar örmesini yapmıştık. Onu başka bir videoda, başka bir modelde göstereceğim. Bugün modelimizin nasıl olduğunu gösterdim şöyle. Bu da şimdi yaptığımız, nasıl yapacağınızı da gösterdim. Dediğim gibi bundan ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Gayet güzel bir model. Ben arkadaşıma lif yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.